Arkadaşlar, yepyeni Yalı Çapkını'ndan Yalı'dan kamera arkası Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'nun setten görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Eğlence dolu keyifli anlarını anında sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yorum kısmında yorumlarınızı bekleyeceğim. Umarım bu güzel videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Güzel görüntülerle Yalı Çapkını'ndan kamera arkası oyuncuların set arkası neler yapıyor sizlerle anında paylaşıyorum. Sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada diziden ayrılık beklentisi var arkadaşlar. Diğer videoma girip izleyebilirsiniz görüntüleri. O hakta sizlerle paylaştım arkadaşlar. Güzel görüntülerle şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı da sakın unutmayın arkadaşlar.